Kripto Ailesi kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Güncel Hedera, H B A R, fiyat tahmini, H B A R token geleceği ve beklentisi iki bin yirmi iki ila iki bin yirmi beş. Halka açık bir blockchain sistemine sahip olan Hedera, reel ekonomiye DeFi, merkezsiz finans kaynaklı çözüm önerileri getiriyor. Yazılımcılar ve geliştiriciler Hedera üzerinde merkezsiz aplikasyonlar, dApps geliştirebiliyorlar. Hedera Hashgraph platformunun kripto parası Hedera, H B A R, yazının kaleme alındığı saatte yirmi beş sent bandında işlem görüyor. Hedera dört nokta beş sekiz milyar dolarlık toplam piyasa büyüklüğüne sahip ve CoinMarketCap sıralamasında otuz altıncı sırada yer alıyor. Hedera tüm zamanların rekorunu elli yedi sent ile on altı Eylül iki bin yirmi bir'de gördü. yirmi dört Ocak'tan itibaren yükseliş trendi gözleniyor. Umarız trend kalıcı hale gelir. Toplam H B A R arzı miktarı, elli milyar. Piyasada işlem gören H B A R miktarı, on beş milyar on sekiz milyon dokuz yüz kırk bir bin beş yüz seksen iki, on Kasım iki bin yirmi bir, on sekiz milyar doksan iki milyon yedi yüz doksan iki bin dört yüz yirmi bir, sekiz Aralık iki bin yirmi bir, on sekiz milyar doksan iki milyon yedi yüz doksan iki bin dört yüz yirmi bir H B A R, sekiz Ocak iki bin yirmi iki, on sekiz milyar doksan iki milyon yedi yüz doksan iki bin dört yüz yirmi bir H B A R, on Şubat iki bin yirmi iki. Son Kasım-Aralık döneminde H B A R arzını yaklaşık üç milyar adet arttırdı. Aralıktan itibaren arz sabit seyrediyor. Yani toplam H B A R'ların yüzde otuz altısı piyasaya sürüldü. Kalan yüzde altmış dörtlük oran ise piyasaya sürülmeyi bekliyor. yüzde altmış dörtlük oranın yüksek bir oran olduğunu ve H B A R dump ihtimalinin her zaman yaşanabileceğini belirtmek isteriz. Şimdi analistlerin ve çeşitli kurumların Hedera fiyat tahminlerine göz atalım. iki bin yirmi iki yılı Hedera, H B A R, fiyat tahmini. Gov Capital'ın iki bin yirmi iki yılında Hedera fiyatlarının sıfır virgül yetmiş bir ila bir virgül sıfır sıfır dolar bandına çıkabileceğini öngörüyor. Reddit ise iki bin yirmi iki tahmini konusunda Gov Capital kadar iyimser değil ve değerini otuz beş sente kadar düşebileceğini öngörüyor. Coin Arbitrage Bot, iki bin yirmi ikide Hedera fiyatları için bir dolar otuz bir sent ila on bir sent aralığı gibi oldukça geniş bir band dile getiriyor. iki bin yirmi üç yılı Hedera, H B A R, fiyat tahmini. Coin Arbitrage Bot en iyimser tahminle iki bin yirmi üçte Hedera'nın doksan sekiz sent bandına çıkabileceğini ileri sürüyor. CoinSkiz, iki bin yirmi üçte H B A R fiyatlarının seksen dokuz sente kadar yükseleceğini tahmin ediyor. iki bin yirmi dört yılı Hedera, H B A R, fiyat tahmini.
Digital Coin Price, iki bin yirmi dörtte Hedera fiyatlarının bir dolar ve üzerine çıkacağını ileri sürüyor. iki bin yirmi beş yılı Hedera, H B A R, fiyat tahmini. Wallet Investor'un H B A R token fiyat tahmini bin sekiz yüz elli dört dolar düzeyinde. Cryptocurrency Price Prediction, iki bin yirmi beşte Hedera için dokuz nokta üç dolarlık iddialı bir tahminde bulunuyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.